Nerede? Müsaade eder misin? Müsaade eder misin? Ne de yaptın? Dedin de. Müsaade eder misin arkadaş konuşursun. Tamam süredir yani ya. Müslüman bir insan. <laughs> müslüman parayı yiyor. Müslüman bir insan <laughs> gözüyle görmediği bir şey, <laughs> şey <laughs> inkar edemez. Gözüyle göreceksin, gözünle göreceksin. Hayır, para yiyorsun. Yeter. Yeter Tayyip'ten para yiyorsun. Tayyip'ten yiyorsun. Bu adamları konuşturmuyorsun. <laughs> yeter Tayyip'ten para yiyorsun. Bu adamları konuşturmuyorsun. Başkan ne Lan batalım ya. Abi ben nereye düştüm <laughs> ya? Nereye düştüm ben abi ya? Ben bir şey söyleyeceğim. Sokaktan kendini bilmez insanlarla konuşursan. Aç ulan Müslüm Baba'dan bir. Aç. Müslüm Baba'dan bir şarkı aç. Nereye sure düştüm ben ya? Jilet verin lan bana. Jilet yeter lan. Gecilerle düştün, düştün, getiriyorlar, getiriyorlar, hiçbir şey kalmadı. Şey Ulan kafayı sıttırdınız bana ya. Ben bir şey söyleyebilir miyim? Abi ha bunu dinler misin sen? Ha bunu Sen büyüksün. Şimdi o adam kafayı yemiş. Ben sen kim yemiş kim yemiş kafayı mı sen, sen kafayı mı yedin? Kafayı mı yedik? Aç susuz olduk kafayı yedik. Aç susuz olduk kafayı yedik. Kafayı Kafayı yedik. Kafayı yedik. Kafayı yedik. Kafayı Sen, yedik, şey sen bunu dinle. Abi konuşturacağım abi de bak. <laughs> Dön abi. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Gel abi gel. Abi gel. Gel abi. Oh be. Ulan nefes aldık biraz ya. Abi söyle sen söyle. Harem'den karşıya geçen deniz altındaki yolun Evet. Geçen sene 2024 senesinde evet taahhüt edilen araba geçmesine rağmen 3 trilyon lira garanti parası ödenmiş. Geç yani geçiş garantisi sağlandığı sağlandığı hal... halde de 3 de trilyon lira garanti parası ödenmiş. Evet. Onu iktidara sorun. Niye ödendiğini iktidara sorun. Evet, cevap verecek var mı? Yani Geç kaldık biz. sizde be. Bakmış. Saygılı ol beyefendi be. Hadi be. yiyip içir yatıyorsunuz. Maaşınızı alıyorsunuz. Ya Allah Markaya senin gözüne gözüne, gözüne dursun be. Bankadan hey. para Başarı. alıyor musun? He? Her ay gidiyorsun ne? tıkır tıkır maaşını alıyorsun. Memleket hadi batmışsa hadi. sen ha. maaş alabilir misin? Ben mi? Evet. Demiriz. az kaldı Memleket merak etme batıyorsa. yakında yakında hadi batıyor. Be, yürü yürü bugün işe batıyor. batıyor sen hiç merak etme. Hadi be. Hadi. Biz maaş, maaş yaşına başına aittir. Maaş kuruklarını öldük biz para alırken. Haberin var mı? Nerede? Nasıl öldün ya? Tabii. Nasıl öldün? 2000 ne öldün? 2000'de maaş kuruklandı ölmedi mi millet? Şimdi Emekliler ya, mi? maaşı kuru emek verilirken. Şimdi sen, dört dörtlük cennette yaşıyorsunuz. Cennette. Öldük. Bittik. Ya sen abi, nereden geldin? Hadi canım sizde ya. Sen ben Merih'ten geldim. He? Sanki ben burada yaşamıyorum. Sen mi? Abi, sen de bekliyorum. Hadi gidin be. Senin senin Memleketi. Gözleriniz kör almış. konuşturma şunu. Görürsün abi. Hastaneye niye niye? Sen konuşuyorsun. Sen, sen hastanelere gittin sen mi? Sen sen mi? Sen niye konuşuyorsun abi? Biz mi? emekliyiz, abi. aciz, aciz. Abi ben sen Aciz, aciz. Başlar sen. Bana göre sen yanlış konuşuyorsun. Ben yanlış konuşuyorum. Evet bana göre öyle. Niye? E, siz öyle. Konuşun, öyle. öyle. Tamam pardon Sen memnun dişlerini Değil yaptır ondan sonra gel konuş Yanlışın Yanlışım de bir tanesini söyle. De ya bırak Allah'ını seversen. Hangisi? Bir tanesi, hepsi yanlış. Etten bahsediyorsun. Ya şunu konuşsun şunu konuşma. Ne demek ya? Her şey yiyorlar. Ne demek? Sığırıkları her şey Şunu konuşsun ben ne demek? Alman. Herkes konuşsun. Allah bırak bırak ya bilmiyor musun? Sen bilmem ne kendimiz cennet için ya. Allah. Bir iki tane makarna bırak. Makarna bırak makarna bırak. Nasıl koşar gelecekler? Ya kuzara gel. gel. Bu buna Ölmüş yani. Gel lan. Biri oldu onun üstüne. Çıkma çıkma. Hele Hele Hadi be. Oyun. şişleri Oyun başına ya. bak. Cenneti mahvettir. Millet perişan ettirir. Bak bak bak. Faşist zihniyet ya Beyler, beyler. Arkadaşlar, abiler, amcalar, dayılar. Bak stres var. Kalp var. Tansiyon var. Ya, ya, ya biraz kendinize. Ya, biraz sakin. Ya, Dayı niye hakaret var, var, var konuşuyorsun ya? Fitnecisiniz be. Fitnecisiniz. Millete fitneyiz. Sebep Fitnenin yayılmasına. Ya niye? Ya, yayılmasına fırsat veriyorsunuz. Niye zoruna giriyor ya? Bölücülük yapıyorsunuz. Ne bölücülüğü yapıyorsunuz? Fitneyi sebep olun. Niye abi? Fitneyi yayıyorsunuz burada. Emekli geçinemiyorsunuz. Hadi canım be. Emekli. Adam niye hiç şunu konuşturma niye? Niye engellemiyor adamı? Engelledim işte. Olmaz. Ne demek şunu konuşturma? Bu mikrofonu herkes konuşacak dedim. Hayır. De de dedim mi? Dedim. İtiraz ettim mi? Yani. İtiraz ne ettim mi? Ne demek ben. yani? Herkes konuşacak Ama abi. Ya hey, bana. sen konuşuyorsan Allah bu da konuşacak, bu da konuşacak. Arkadaşım ben konuşmasın bak. Ya şunu konuşturman demek ya. Yani... Ben kızdım. Ya o yobaz, Yobazlar. Herkes konuşacak abi. abi. Herkes fikrini söyleyecek. Yobaz. Zinyal, abi, abi. herkes bak. Sen de konuşuyorsun. Ben de konuşuyorum. Abi bir dakika. Abi, abi bir dakika. Bir dakika. Ramazan abi. Ya orucuz ben be abi. Gittim, abi biraz sakin. abi. Nereye gördün? Abi. Abi. Bir saniye. Bir, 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 bir. Evet. konuyu bitirelim abi. Konuyu bitirelim. Evet, evet. Abi Ramazan. Oruçluyuz. Güneş. Tansiyon. Birisi şimdi yığılacak burada. Sonra bir, biz, mesuliyet altına geleceğiz. Yazık günah. Sakin sakin. insanlar gelsin. Derdini söylesin ya. Tamam, abi derdi yoksa Niye bu insanlar genişler dertleniyor? Genişler o anlatabiliyordu derdi Medenice, Konuşuruz medenice. Değil mi? Abi ne medenice niye konuşamıyordun abi? Bu... Konuşuyoruz. Şunu konuşturma. He. Ne demek ya şunu konuşturma? Kim bu ya? Ona itiraz ben... ediyor bak bir dakika. He. Ona itiraz ettin. Biraz önce geldi birisi burada. Kimliği belli değil. Bana sen burada bu işi yapamazsın. Ee, ona o, niye gidip ses ya etmedin? Ya ona et. niye ses etmedin? Um, bak ben sana ben Mikrofon um, tuttum seni konuşturuyorum. Ona um, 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 da söyledim ben. Ona da söyledim ben. Um, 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 Belediyeden izin um, aldım diyor. Eee yayın sen sen de yayın yapıyorsan, sen de yayın yapıyorsan hiçbir siyasi partiye şey yaparak değil yani. Herkes paralıdan fazla kral. Halk halk kendi sorununu konuşur. Ben mesela şahsım olarak hakkımı Tayyip Erdoğan'a zerzeqim ediyorum emekli olarak. Bu benim en doğal hakkım. Senin görüşün. Bu senin görüşün. Benim sen görüşüm şey tabii. şey demiyorum. Sen ha. ne söylüyorsun abi? Sen memnunsun? Ben, ben de memnunum ben. Ben, ben bitti. Hakkımı evet. Tayyip Bey zehirce kap ediyorum. Abi ben. Allah yedirmesin. Abi ha. ben memnun olanları da konuşturuyorum. Memnun olmayanları da konuşturuyorum. Kim neden rahatsız oluyor? Kim ne? Eğer sırf memnunları konuştursam. Dersiniz ki siz memnuncusunuz. Ya herkes fikirini konuşuyor. Ya. Yani Sırf, Sırf, Sırf şikayet edenleri konuştursam dersin bana Bak. devlet Aşağı düşmanı. Varayayım. Sokakta bir insan Aşağı çıkıp da Tayyip Erdoğan'a laf söylüyor. Millete şak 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 söylüyor. Ya, ya arkadaş biraz Bak insan olmak lazım ya. Biraz insan olmak lazım. Tayyip Erdoğan olmadan bu memleket olmadı. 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 Nasıl olmadı? Olmadı tabii. Tayyip Erdoğan nasıl Tayyip Erdoğan bu memleket için canını feda etti. Etti? Evet. Evet. Müdahale Onun etme. için emekliler Abi, ya, abi müdahale et, etmez Emekli lütfen. dediğin zaman bak kardeşim, Bırak. adam gelmiş 60-70-80 yaşında, evet. bugüne kadar hiçbir iş yapmamış, ondan sonra da efendim, emekli açıktan ölüyor. Evet. Ya Yahu kardeşim, ben 40 senede bu Üsküdar'dayım, buraya geldiğim zaman senin gördüğün bu insanları ben her gün görüyorum. Bakıyorum ki orada, parklarda otururlar, iş güç yapmazlar. Şu anda işim olmayan insan gelse bana dese ki işim yok dese ben iş vereyim. Ben iş vereyim. Ne Tayyip Erdoğan. Iş her işi vereceğim. Ne işi abi? Her işi iş vereceğim olmaz abi. Ne her işi olmaz. Her iş olmaz abi. Neyse her iş olmaz. Bana, Esra vereyim mi sattıracaksın, mi abi? sattıracaksın evet. abi? Niye gelsin bedelle çalışsın evet. kardeşim. Abi ne iş yap abi, abi, ne abi, ne abi, yapıyorsun? Ne, ne, ne iş yapıyorsun? Bana bana ne abi, iş ver. Ne iş yaptın? Bana iş ver. Ne iş Sokakta oturacaksın. Gelsin inşaatta çalışsın. Gelsin tamirhanede çalışsın. Gelsin şeyde fabrikada çalışsın. Çalışsın kardeşim. Ben vereceğim bu işi. Evet ben vereceğim. Sallıyorsun. Sallıyorsun. Ver numaranı. Ha, hiç kimse iş işler Yalan. Şimdi, i̇ş arayanlar ver numaranı. Ben emekliyim. Bilal, ya kardeşim ben senin muhtemelen Bak bu lafla da konuşma. hayır, bu lafla da konuşma. Abi. Ama ben abi. çalışamıyorum. Ben ne yapacağım? Abi. Ben, ben senin için konuşmuyorum. Abi. Ee, Sen benimle lan muhtemelen olma. Çalışana da iş mi? Abi. Her abi. Abi. Ha. müsaade eder misin? Yalan. Ben ya. de demek bismillah çekmek lazımdır. Bismillah. Evet bismillah çekmek bak, bismillah, lazımdır. Sal bir şey mi? Allah'a. Bakın. Evet doğrudur. Ben kalkıp. Bugün bak hep ağlıyoruz. 80. Bundan 5 sene, 4 sene öncesine kadar bedava yaşadı. Kimse ağzını açmadı. Şimdi az bir zorluk geldi, sıkıntı geldi, Bas bas bağırıyor. Eğer adam 70 yaşına gelmiş, bir şey yapmamışsa o dönemde, şimdi ağlamaya hakkı yok. Allah Allah. Evet. Gençler ne e abi? Gençlere tamam işsizlik var. Gençler yani. üniversite Aksine okuyorlar. Da, Bakın. Bana masa versinler. Bir de yani memursunuz bu durumda. Bir de şöyle bak. bak kardeşim bak. memur olmasam bile. Ya, şimdi ama... şu anda ben burada memnun olmasam seni dövmem mi lazım? Soruyorum Sana abi. bir saygısı yapmam mı lazım? Soru soruyorum. Hayır bekle sana saygısı karşılığı cevap vermektir Bakın, abi. Olduğumuz dövmek olduğumuz değil mi? Memnun olduğumuz taraf da var. Olmadığımız taraf da var. Söyle, bir saniye. Bir saniye. Şimdi Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı bugün ağzını açan olmadık küfre diyor olmaz ya hiçbir devlet insanı devletinin büyüğüne hakaretli konuşmaz. Ağzını açtığımızı anasını avradını yaptığını bu kadar mı kötü insandı bu adam? Ger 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 <Sizlik>, ger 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 bu kadar, binde, binde, binde. Binde. Bu kadar Bak, kötü adam mıydı kim yani? Olacak, yapmayacaksın. Kimseye kim yapmayacaksın. Kimse laf söylemeyeceksin. Hayır oldu. Zer zıkkın olsun. Ne zer Bakın varsa çalıştı da çalıştı da almadı mı? Çalıştı da almadı mı? Hakkının yendiğini düşünüyor. Çalıştı da almadı mı? Abi tamam da. Ya çalıştı da almadı mı? Almadım diyor işte. Ya arkadaşı. Pardon daha düne kadar emekli yoktu. Bir sürü sosyal nasıl, haklar tanıdı. Bir dakika ya. Nasıl yoktu ben daha ya 60 senedir bu memleketteyim. Nasıl emekli yoktu abi? Emeklilik vardı. Anlamadın yani şimdi. Sosyal nasıl? imkanlar, nasıl? çiftçi, köylü hep emekli oldu. Eskiden köy vardı o zaman. Hayır nasıl? bir dakika olmasın değil. imkanlarının i̇mkanlarını, imkanlarını, ben imkanlarını ben 50 verdiği ben 50 kadar. Ben çalışıyorum. 50 senedir çalışıyorum. Ben de 63 yaşında bak çalışıyorum. Bak çalışacaksın kardeşim çalışmadan evet, yediğin ekmek helal yani değil. Yani emeklinin hakkının verildiğini ya mi düşünüyorsun söylüyorsun? Kim? söylüyorum ben. Ya verildi verilmedi. Abi verildi Bir dakika. Verilmedi. Verildi verildi. Verilmedi. Ama saygısızlık Abi verildi mi verilmedi. Emekli çalıştın. Abi verildi mi verilmedi onu söyle. Abi emeklinin hakkı verildi mi verilmedi. Nasıl? Kaç para alıyorsun? Allah 14 lira para alıyorsun. Otuz lira kira Ben iş harcımı aramıyorum. Ya kardeşim bak birbirine saygısı yapmayın. Götürüyorlar, götürüyorlar. Bir bakkalın 20 tane hayır özel hastanesi ne? var. Demek tatili yapıyorlar. Ya sen bana geçen akar etmedin Götürüyorlar. Adam ne diyor, adam adam götürme basit iş. Niye geliyorsun hala? Götürme basit iş. Bakanın 20 tane hastanesi var. Ee, e, Demek tatili yapıyor. Artık ya, halk öldü. Sen geçen burada hakaretler, halk küfürler etmedi mi bana? Siktir ol git. E niye geliyorsun get, arada? Karıştırıyorsun ortalığı. Ben siktir olup gidiyorum da niye, niye geliyorsun? Siktir ol git. Karıştırıyorsun. Abla bir şey mi diyeceğim? Get, susar get, mısın? Get, <gülüyor> <gülüyor> abla buyur abla. Siktir ol git. Karıştırıyorsun. <laughs> İnanmayın bunlara. AK Parti <laughs> kötüleyen Marmara'ya gitsin Marmara'ya. AK Parti'yi gören. AK Parti'yi kötülüğe Marmara'ya gitsin. Marmara, Marmara'ya görsün. Buna inanmayın. <laughs> Bu her yerde. Abla sen selamla. Marmara'ya gitsin. Toka gitsin. Toka. To tok fabrikasına tok gitsin. gitsin. Ben oradan geliyorum. Evet. Efendim sağ söyleyeyim. Yaptığı bütün yollara, izleri onlara gitsin. Daha doğrusu gitsin. Verdiği, Kuyruklar yok bir o Kuyruklar. Fabrikası zarar etti diyorlar abla bu. Hayır, hayır hayır Çok büyük bir zarar etti diyorlar. Kaç yüz bin liralık He? araba şimdi satıldı. Tamam da zarar etti. Ben fabrikası. yanından gelirim. Hayır hayır hayır. Çok duyuyorsunuz. Şu Zamanla zarar etti. Ne zararı? Haberler dolar cipler. Hayır kardeşim hayır. Abi zarar etmiş. Hayır. Bugün kaşanı yarın kaybeder. Zamanı. İş hayatı olan bir şey söylüyor ya. Bakın yanlış söylüyorsunuz. Zamanı. Söylemeyelim mi ya? Bu ülke bu ülke bir ülke mahkum Hayır. İnanmayalım. Ne Hayır. Neye, neye inanacağız? Çare değil. Çar. Neye inanacağız? Ha? Tok fabrikasına inanın. Çar edeyim böyle. Çar. Devamlı kar Orada bir delikanlı girsin. Tok fabrikası <laughs> bu. 2020. Ben yanından gelirim ben. kaç bin araba üretmiş. Tamam ustam. Zarar, zarar Bak ben yatırımın karşılığı kardır. Karın karşılığı zarardır. E tamam. O işletme bugün bu zarar, zarar eder, etmiş dedikiz yarın ya. da. Hayır. Ama bu ileride kar etmeyeceği anlamına gelmiyor ki. Ben öyle mi dedim? Ya, ya, tamam. Bu öyle değil mi başka? Gel, Delil yoksa Ama... kar etti, zarar etti bunu konuşamazsın. İspat etmen lazım. Aynen. Sen zarar yani ettin, kar diyor. Çamurun leke kaldı. Öyle yapma. Çamur attık yani. Bizim işimiz çamur attı. Bizim işimiz çamur atmak. Ankara'yı, savunma sanayi görmüyorsunuz. Vallahi görmüyorsunuz. Düş ülkeye karşı görmüyorsunuz. Abi para medyanın verdiği habere göre 13 milyar 750 milyon TL zararla kapattığını gösteriyor. Şimdi okuyor bir saniye. Geçen yıl. Geçen yıl. Canım sıkma haber okuyoruz burada. Geçen yıl zararla kapattı. Gel abi haber okuyoruz gel. gel. Abi gel. Ne, haber nerenin biz bir saniye abi bir saniye Haber okur musun? Bir dakika kardeşim Bilançoya göre TÜRSEL TOGUN 2024 yılı faaliyetler nedeniyle 3 milyar 162 milyon TL Zarar yazmış %23 hisseye düşen bu zarar Togun geçen yıl 13 milyar %750 milyon TL zararla kapattığını gösteriyor. Ne haber nereden haber? Paramedya.com. Paramedya.com oradan bakarsın. Tamam, tamam. bak zararı e söyledik ededik. abi. Bak bunu, doğru, bir doğruyu söylemek tabii, yanlış mı? Ben başka bir en şey adamı. Düdürsin abi dur. Kaybetti. para maddi durumdan 108 pardon 148 milyar dolar. Bir günde kaybetti. Bugün kaybeder, yarın 1 milyar bir şey dolar e kazanır. Tamam de dedim abi. İş hayatı böyledir. Bir Türkiye'de olmuyor bu. Dünyanın her tarafında kar eder, zarar eder. Ben edin. başka bir şey söyleyeceğim. Mesela mesela bu geçiş garantili köprüler. Evet. Ee, yolcu garantili. Evet. Efendim. Evet. E, değil mi? Evet. Hava Evet. Hasta garantili. Evet. E, hastaneler. Evet. Şehir hastaneleri. Evet. Bunlar da ciddi zarar ediyor ve milletin evet. kesesinden ne Evet. Diyorsunuz? Şimdi sen iş hayatına atıldığın zaman hemen Hangisi kari beklemezsin. Ora oturuncaya kadar, yerleşinceye daha kadar, daha kadar, bir kadar bir öyledir. Bir Bugün Marmara'nın ne kadar bir para ödendiği, orada, Marmara yapıldığında, Marmara yapıldığında ne kadar itiraz edildi, onlara ne gerek var? Kafalarına ya? ya? Hayır, edemez. E, ya ya, ya anlaşmasını imzaladı. Ya. O. Ya daha önce MHP'li de... anlaşması ya imzaladı. Ya çat bir adam bile köprü yapmadı. Ya başka bir şey söyleyeceğim. Abi, sen ne dedi? Abi bir saniye bir daha bir konuşun. Tamam, bir Bak, konuşsunuz. konuşsunuz. Tamam, bir de abimiz abi. konuşsun. Bir daha. 2000 2024 senesinde evet. haremden evet. karşıya evet. geçen deniz de. altındaki Ya deminden ya, beri sizi konuşuyor. Yani konuştunuz da ya. doğru konuşun. Bak doğru konuşun. İnsanları ya, saygısızlık yapma. Ya doğru yap yap konuşuyorsun abi. Evet ben konuşuyorum. E, bu adam yanlış mı konuşuyor? Kim yanlış konuşuyor? Ya onun doğrusu o. Sen ne diyorsun? Hadi kazanırsın abla. Bayış güzel güzel değil. Hiç güzel değil. Ha. Vallahi güzel değil. Yüksek mi fiyatlar? Çok bali. Çok bali. Ne ne, ne? yaşım zam geldi. 10 milyon beğenmedim bir fasçı. Burası 100 lira. Sana 100 lira. 100 lira. 100. Burası 100 lira. 100 lira. Tabii. Nerede abla el pırasa 100 lira? 100 de pırasa. Nerede nerede? Aa cuma pazarında. Pazarda mı? Ha. E ben de cuma pazarından geliyorum. Göztepe'de 35 lira nasıl oluyor Yok bu? Yok ya burada bak, aynı bak, bak şimdi gidebilir gidip bakabiliriz. De, 35 lira. De, bak değişim, Göztepe araya bak araya cuma günleri tamam. Yalan diyorsun. Gel gel bak. Gel bakalım ya. beraber şimdi gidelim. Şimdi abi bak. Bak kaç yaşındasın? 60. Atıyor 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 atıyor. 100 lira olur mu? Tamam abi bir dakika. Ya ben atıyorsun atıyorsun. Abi bir dakika. Gözünü sevdiğim bak. Gözünü sevdim. Ama Abla doğruyu tamam, söyleyin. 60 söyleyelim. yaşında. Abla şimdi bu kadın pırasa 100 lira derken yalan mı söylüyor? Yalan mı söylüyor kadın? Ben diyorum. Be? 35 lira diyorum be Abi tamam gel el gel. Aynı pazarda mı? Şuradan tak. Aynı pazarda mı? Abi nasıl oluyor peki? O da pazar o da pazar. Abi olabilir de işte o bir tane örnek. Sanat 70 lira. Nasıl ne talajacaksın? 70 lira sana da. Otur. tamam 76'lık 70, 70 lira doğru. Domantik ama lira. ama pırasa 100 İsmail lira deme. Ben yemedim. Biz bana 70 lira. Oğlum öyle şey. Ya doğru cuma cepere, pazar, Ama bak beyefendi ben, ben, cuma dardır. pazarından geliyorum. Göstüm. Bu hangi cephen ben oğlum? Bu Z dayı. Ne? Z dayı. O ne Zararlı bir kanal bu. Ha ya kardeş bazı ne? insanlara zarar veriyor bu kanal. Hep bir sallı Z zararlı dayı. Beğenmedim pırasa bak 70 lira 100'e çıktı. Geçen hafta 70'e bak git bak da aynı. Yıkışan şey yok. Yalan mı söyleyeyim? Abi lütfen. Bak eğer konuşacaksın gel burada konuşalım. Yalan Kardeşim hep pahalı çıksın. Salata ayın, domates ayın, biber ayın. Kaç hep... pazar pahalı mı abla? Pahalı. Önemli olan bu. Bitti. pahalı kardeşim. Yine alabiliyor musun? Yok pahalı. alamıyorum. Nerede Alamıyoruz. Alamıyorum, alamıyorum ki. Nerede alayım? Bir, şey Bir şey daha diyeyim. Bir şey daha diyeyim. Bir adamca? Bir şey daha diyeyim. Adam köprü yapmış. <laughs> üzerinden geçemiyor kimse pahalı. <laughs> Köprüden <Gülüyor> geçemiyor. <Gülüyor> Tayyip'ten para almış konuşuyor. Köprü yapılmış kimse geçemiyor. Tayyip'ten para almış konuşuyor. Halka aslısız. Kötü durumda. Halka aç. Kötü durumda. Kötü, durumda. Kötü durumdayız. İmamoğlu gelecek. Güllü Gülistan olacak. O, 15 milyon 15 milyon e, Evler bollanacak 15 milyon <laughs> göçmen gidecek. Eller, evler boşalacak. Her şey ucuzlayacak. Güllü gülistan olacak. Emekliye hakkını alacak. Asgari ücretli hakkını alacak. Abi, hakkını alacak. Konuş Arkan Bey'im konuş. Yaş, yargıda adaletsizlik var. Adalet yerini bulacak. İlk İmamoğlu'nun soyadı Niçin İmamoğlu diye dava <laughs> açıyorlar? İmamoğlu değil, hoca oğludur. O bir hoca oğludur. Soyadı İmamoğlu diye dava açıyorlar. Bu İmamoğlu değil ama hoca oğludur, dürüstüdür namusludur, şereflidir, çalışkandır, gençtir, dinamiktir. Bir, bir saniye, bir saniye. İmamoğlu'ndan kaç para yedin sen? Ben yemedim, e, Allah için e, konuşuyorum. E, Allah için e, konuşuyorum. E, Tayyip Erdoğan 20 sene, 22 senedir sen mahvetti milleti. Ya, abi, milleti e, kuru soğana e, muhtaç e, etti. E, teşekkür e, ederim. Kuru soğana muhtaç etti. Millet muhtaç tamam. oldu. Kuru soğana. Tamam. Bir sen söylesen mi? Söylemesen tamam. mi? Tayyip Erdoğan da bunu diyordu. Milleti tamam. soğana muhtaç etti. <laughs> Kendisi dedi ki Cumhurbaşkanı Başbakan ya, olmadan tamam. evvel bir halk çay içemeyecek mi? Kalp var, kalp var, kalp. mi? Şimdi halk Birisi çay içiyor. <laughs> Tersaçı geldi kadın. Yalan her şey zam geldi. Bitti. Teşekkür ederim. ederim tamam. Hoş bitti. Hadi girin girin. Bak al anne ben geldim kiracıyım. Bir dakika, bir dakika. Emin önünde, Emin önünde Zeynep telefon açtı. Zeynep telefon açtı. Gaz para gaz seni evet, bekliyor. Evet, evet, seni seni bekliyor. Hemen bekliyor. Lütfen. Hemen Lütfen. Bekliyor. Hemen oraya gideceğim. Ondan sonra da sokak kedisi. Adalessiz. Sokak çaresi, Sokak ne sokak yapıyor. Sokak yapıyor. şu sen anda. AK Parti'ye dönüyorsun, dönüyorsun. Ya bilinme. Ya <laughs> Ya bir dinle. Sokak kedisi Ebru'da Kadıköy'deymiş. Tamam. O oraya bekliyorlar. O sade vatandaşlar, Başka evet, Batın Batın evet şece. evet. seni bekliyorlar lütfen. He. Lütfen. Sen milyarder. Uğurlayalım evet. Memen Ancı'yı okay. uğurlayalım. Allah Allah. Hadi güle güle. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam. Sen halkı birbirine çarptırıyorsun. da yedin, yedin, islah olmadın. da yedin, islah olmadın. Milleti abi, birbirine şey diyorsun. İşine gelen adamı abi, konuşuyorsun. Gelen adamı abi, konuşuyorsun. Biber, Gelmeyeni konuşturmuyorsun. Evet. Ben, evet, ben, evet. Ben, ben. Teşekkür ederim. Ama, ama susturun. Halkı birbirine vurduruyorsun. Halkı birbirine vurduruyorsun. Ya yeter. İmamoğlu'yum. kadar İmamoğlu'yum. Her şeye zam geldi. Her şeye kazanacak, Cumhurbaşkanı olacak. olacak, senin gibi hat, haddini bildirecek, ayağına da kalmayacak. Biraz önce İmamoğlu'nun adamları geldi, bu meydanda röportaj yapamazsın dedi, bana. Ne diyorsun? Tamam işte sen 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 e, dönüyorsun AK Parti'ye dönüyorsun CHP'ye dönerci adamsın dönerci adamsın. Adamsın. adamsın İmamoğlu, sen döner içinden para alıyorsun ona dönüyorsun. Fakirlerin hakkını savunuyorum burada. Sen kimden para alıyorsan onu konuşuyor. Beni defalarca konuşturuyorsun ama halk beni destek, Bak kameraman çevir hepsi beni destekliyor. Evet, evet, evet. Hepsi beni destekliyor. Şerfli beni destekliyor. Seni döydüler İslam Orman'ı. Gelecek, gelecek, gelecek Cumhurbaşkanlığı seçiminde gelişler. Gelecek Cumhurbaşkanlığı Çarptırıyor, çarptırıyor. Cumhurbaşkanı adayını. Cumhurbaşkanı adayını. Cumhurbaşkanı adayımı. ola, ilk ola. Bir ola. edin. ...her burası değil hanımefendi. Sayın yani, Tayyip bekliyor. Tamam Senin, en, Ben giderim giderim. Onlar beni taksirinle konuşuyor. <laughs> Tabii taksirinle konuşuyor. Tamam. Oh, of. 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 Bir zaman benim de. Ay, ay, ay sevenim vardı bir an görmeseydim isyan ederdim Sen ne türkü çalıyorsun ne Bir zaman benim de sevenim vardı bir an görmeseydim isyan ederdim Yadeller aldı sevdiğim ya delliler. Ferdi Tayfur değil mi Ha, ne Bak şimdi söyle. Bak şimdi her şeye zam. Her zam. zam, salataya zam, biber e zam, bir bira alamıyoruz. Bak Tamam e da emekli He. bayram ikramiyesine evet de zam yapıldı bin lira. Ne bin lira bin lira bir pazara, mi? Çıkın, pazara yetmez çıkın, çıkın. Yetmez mi? mi? Yok ne köyü. Ki, kiralara zam, ona zam, buna zam. Buna da, millet ne yapacak? yapacak? Ne, millet ne olacak millet sonra ne, ne olacak millet sonra? Ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Şu batacak Türkiye. <laughs> Doğru mi? Bu 16 milyon emekli var seçmesinler efendim. <laughs> Seçiyorlar. Vallahi ne ben benim ayrımı yapmışlar 14 bile 15 bile değil. Kardeşim her şey yazam. Salata yazam, domates yazam, hiçbir şey alamam. git tab 1000 lira 1000 2 tane poşet al. Sen burası 100 lira derken 100 yalan. 100 lira. Seniniz, ya abi? yalan. Ne evet, yalan? Yalan.